Komik Kedilerin devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar 23 Nisan Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Doğru söyledim değil mi?
Doğru doğru, aferin sana, hadi gel.
O ses neydi ya? Top sesiydi resmen. Evet. Aynısı. Siz ne yapıyorsunuz? Karşılıklı tenis mi oynuyorsunuz evin içinde? Deli misiniz siz be? Gidin dışarıda oynayın. Çocuğum gelmesen buraya bak, burası yüksek. Bak düşersin, başın döner aşağı düşersin. Yapma gel. Gel çocuğum içeri gir. İçeri lan. İçeri gir dedim ben. Niye dışarı çıktın? Ana nasıl bir kedi bu ya? Tipe bak, kocaman bu kedi. Aynı dayıma da benziyor. Lan ani hareketler yapma. Aha geldi yine beyinsiz ninja. Oğlum sen niye beni rahat bırakmıyorsun? Pataklarım seni bak. Vallahi aha gördün mü gününü? Elleme be, ben seni sevmiyorum bir kere. Git buradan.
Niye sevmiyorsun?
Ne bileyim. Çekil, sevmiyorum işte. Hatırlamıyorum. Bir şey yüzünden gıcık olmuştum herhalde. Allah'ım bu balık bana doğru mu yaklaşıyor yoksa ben hayal mi görüyorum açlıktan? Evet gel gel. Gel kuzucuğum gel. Aha yakaladım seni. Yakaladım. Mıknatıs var sanki, ben de çekiyorum balıkları ya. Anne bana tost yapar mısın? Bak ekmek getiriyorum hadi lütfen. Anne bana tost yap. Ketçuplu olsun ama, tamam mı? Çift kaşarlı. Bütün gün mama kabım bomboş. Karnım acıktı ne olur. Ama ketçuplu olacak. Ulan Bugs Bunny misin nesin, çekilsene, sabahtan beri ayağıma dolandın. Yeter artık, beni bırak, ben senin annen değilim. Baban hiç değilim. Ekrem biri kapıyı açtı sanki. Baksana git bir bak lan. Ana ne bakıyorsun? Aa dilim dışarıda mı kaldı yine? Korkudan oğlum ya, beni korkuttu. Ne taktın oğlum yine burnuna, tipe bak ya. Neyse beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren aha bu sosis, alıyorum ve gidiyorum. 3 deyince atlayacağım. İyi bakın bu sefer rekor kırıyorum ha, hadi. 1, 2, 3. Aha rekor kırdım. Lan dolabı da kırmışım. Allah beni kahretmesin. Ben yine dondurmaya mı oturdum ya? Her yerim yapış yapış tatlı tatlı oldu. Neyse vanilyalı. Güzel, severim. Çek elini be. Anne sen dokunabilirsin. Senin elin boyalı güzel. Bununkisi değil. Çeksene ya. Heh sen dokun. Düdüklü tencere dediğim bu muydu yani? Fısır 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 hep ses çıkarıyor. He? Bu mu yani? Çok kurcaladım. Aha vallahi bozuldu bu sefer. Tekir oynayıp durma şu lambayla, bak başımıza inecek. Aha indi bile. Lan deli misin oğlum sen ya?